Canlarım, ciğerlerim merhabalar. Ben Ebru hocanız. En son sizlerle Yedi Meşaleciler konusunu işlemiştik. Bugün sizlerle saf şiir, öz şiir anlayışını konuşacağız. Saf şiir anlayışı temelde Paul Valéry'nin şiir dili her şeyin üstündedir anlayışından doğmuştur. Bu anlayıştan hareketle bir saf şiir algısı ortaya çıkar. Şiir dili her şeyin üstündedir. Zaten bu ifade aslında tüm anlayışı özetler nitelikte. Yani şiir dilini her şeyin üstünde tutmak demek çok ciddi bir şiir işçiliği, dil işçiliği yapmak demek ve çok önemli dil çalışmaları, şiir üzerinde sanatsal incelikler meydana getirmek demek. Şimdi dünya edebiyatında Paul Valéry'nin dışında Paul Verlaine, Stephen Mallarmé ve Charles Baudelaire'de de yine saf şiirin etkilerini görmekteyiz. Dünya edebiyatındaki önemli temsilcileri yine Paul Verlaine, Stephen Mallarmé ve Charles Baudelaire diyebiliriz. Türk edebiyatında ise bu anlayışı Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar isimli makalesiyle başladığını görmekteyiz. Türk edebiyatında bu anlayış Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar isimli makalesiyle başlar. Sonrasında biz bu etkiyi kimlerde görmekteyiz? Yahya Kemal'de görmekteyiz ve Cumhuriyet döneminin sanatçılarında saf şiir anlayışını görmekteyiz. Peki ne diyor saf şiirciler? Diyorlar ki şiirde ideoloji yoktur, amaç estetik hazdır. Yani ahenk unsurlarını önemseyelim, redif, kafiye, asonans, aliterasyon, söz sanatları, efendim estetik kelimeler seçelim. Tamamen bizim işimiz sanat olsun. Zaten ne anlayışları? Sanat sanat içindir. Peki şiir nedir? Bir biçim, form sorunudur. Yani şekil sorunudur şiir. Şiirin iyi bir şekilde bize verilmesi lazım derler. En değerli şey nedir? Dizedir. En değerli şey dizedir derler. Şairlerin kendilerine özgü bir imge düzenleri vardır bakın. İmge neydi? Soyut ifadelerdi ve kendi içlerinde bir soyut düzenek vardı bu metinlerde. Şiir emek işi, dil işçiliğidir. Şiir soylu bir sanattır. Dilde saflaşma ve sadeleşme durumu söz konusu ve hece ölçüsünün bu dönemde modernleştiğini görmekteyiz. Hece ölçüsü modern bir boyuta geçmiş. Akım nedir? Zaten Paul Valéry, biz Paul Verlaine'ı da yine bu isimleri biz sembolizmde konuşmuştuk. Haşim de bir sembolist biliyorsunuz. Sembolizm akımından etkilenmişler. Sıradan okurun anlayamayacağı şiirlerdir. Zaten anlayışımız neydi? Sanat sanat içindirdi. Şurada Yahya Kemal'in önemli bir ifadesine yer vermek istedim. Mısra benim haysiyetimdir diyor. Mısra benim haysiyetimdir. Yani mısrayı o kadar önemsiyor kendisi. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar'ımızdan başlayalım.
Önemli saf şiir temsilcilerimizden birisidir. Tanpınar'ın eserlerinde Doğu-Batı çatışması, geçmişe özlem, mimari, rüya, bilinçaltı, zaman, musiki kavramları. Bakın bu ifadelere dikkat edin. Özellikle büyük harflerle de yazdım. Sonra ilk önce kendisinde hece ölçüsünü görüyoruz. Sonra serbest ölçüye yönelme durumu var. Sade bir dil ve Bergson'un zaman algısı. Hocam Bergson'un zaman algısı ne? Bergson'a göre zaman döngüsel bir şeydir. Yani şimdi, geçmiş ve gelecek hepsi bir döngü halindedir ve hepsi birbirlerini tamamlarlar. Ben şu anda size bir cümleyi kurduktan sonra aslında o cümle geçmişte kalmış oluyor. Ama aynı zamanda da şu an geleceğe de etkisi var. Bunu böyle düşünebiliriz. Bergson'un zaman algısından besinlenmiş ve zaman kavramını çok önemsemiştir Tanpınar. Devam ediyorum. Akım nedir? Sembolizm ve sürrealizm. Sürrealizm akımında da yine zaman kavramı çok önemliydi. Hatırlayalım. Müzik ve imgeyi şiirlerinde önemser ve sembolik, üst düzey sembolik hatta bir şiir dili oluşturmuştur. Kendisi de şu ifadeleri kullanır şiir için. Güzel dize inci avcılığı gibi bir şeydir. Güzel dize inci avcılığı gibi bir şeydir. Yani o kadar meşakkatli bir inciye ulaşmak, bir istiridye kabuğunu bulmak ve inciye ulaşmak ne kadar güçse şiire ulaşmak da o kadar güçtür der. Yine saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı da insandır. Bakın bu ifade de çok güzel. Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı da insandır. Yine Tanpınar'ımızın önemli bir ifadesidir. Sorularda karşınıza çıkabilir ama Tanpınar'ın şiire biçtiği değeri ya da zamana biçtiği değeri görmemiz bakımından önemlidir. Şimdi eserlerine bakacak olursak romanlarından 4 romanını aldık. Huzur, Mahur Beste, Sahnenin Dışındakiler ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Şimdi Huzur romanında kendi yaşamından izler görmekteyiz. Doğu-Batı çatışması işlenir ve kahramanları muhakkak not alın. Suat, Nuran ve Mümtaz isimli 3 tane temel kahramanımız var. Mahur Beste'de Osmanlı'nın son dönemi anlatılıyor. Sahnenin dışındakilerde milli mücadele yıllarında milli mücadeleye dahil olmayıp sahnenin dışında kalanlardan bahsediyor. Kimdir kahramanlarımız? Cemal ve Sabiha. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde Doğu-Batı kültürü arasında kalan Türklerden bahsedilir. Kahramanlarımız kim? Hayri İrdal, Nuri Efendi ve Mübarek'i bilmemiz yeterlidir. Romanları neymiş? Huzur, Mahur Beste, Sahnenin Dışındakiler ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü.
Öykülerine bakalım. Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru isimli iki tane temel öyküsü var. Abdullah Efendi de Tanpınar'ın babasının yardımcısıymış ve onun hayatını aslında ondan esinlenerek öyküler yazmıştır diyebiliriz. Denemelerine bakalım. Yaşadığım Gibi ve Beş Şehir isimli. Beş şehir çok önemlidir. Buna dikkat ediyoruz. Hangi şehirlerde onlar? İstanbul, Ankara, Erzurum, Konya ve Bursa'ydı. İncelemelerine bakalım. 19. asır Türk Edebiyatı tarihi, edebiyat üzerine makaleler ve Yahya Kemal üzerine bir çalışması vardır. Şiirleri nedir? Bütün şiirleri ve Bursa'da Zaman. Bursa'da Zaman içerisinden hemen size bir iki mısra vereyim. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında, yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında der dörtlükte. Bursa'da Zaman şiirinde, şiir kitabında bu iki mısra yer alır ve sorulara da yerleştirebilirler. Aman dikkat. Şimdi Necip Fazıl'dan devam edelim. Kaldırım ve Çile şair diye geçer kendisi. Kaldırım şairi derse, Çile şairi derse aklımıza Necip Fazıl gelecek. İki tane önemli dergi çıkardı. Büyük Doğu ve Ağaç dergileri mutlaka bilelim. Saf şiir ve sonra mistik konular. Şimdi önce saf şiir algısıyla hareket etmiş fakat sonra mistik konulara yönelme. Nedir hocam onlar? Mistik dediği şey aslında dini tasavvufa yönelme ama harici olarak da metafizik, madde ruh ilişkisi, evren insan ilişkisi, felsefe gibi konulara odaklandığını görmekteyiz. Nakşibendi Şeyhi Abdülhakim Arvasi. Bu ismi unutmayalım. Necip Fazıl'ın hocası. Dine yönelmesinde, İslam dinine yönelmesi, efendim tasavvufa yönelmesinde etkin bir isimdir. Nakşibendi Şeyhi Abdülhakim Arvasi. Hatta şöyle bir mısrasına yer verdik Necip Fazıl'ın. Hep nefs çıkar karşıma, ölüp ölüp dirilsem, insandan kaçmak kolay, kendimden kaçabilsem diyor. Muazzam bir ifade. Necip Fazıl'ımızın şimdi eserlerine bakacak olursak şiirleri, kaldırımları var. Örümcek Ağı var. Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı, Sakarya Türküsü ve Çile isimli şiir kitabı. Bütün şiirleri aslında bu Çile isimli kitabında yer alır ama hepsini bilelim. Tiyatroları Tohum, Reis Bey, Bir Adam Yaratmak, Sabır Taşı, Ahşap Konak, Namı Diğer Parmaksız Salih, Abdülhamit Han tiyatrolarıdır. Romanlarına bakalım. Aynadaki Yalan ve Kafa Kağıdı. Kafa Kağıdı'nı daha önce konuşmuştuk. Kendisinden bahseder, otobiyografik bir romandır. Anıları Yılanlı Kuyu'dan Baba Ali ve Cinnet Mustatili şeklinde bir anısı vardır. Necip Fazıl'ımız da bu şekildedir. Devam.
Cahit Sıtkı Tarancı, ölüm şairimiz. Şimdi Cahit Sıtkı Tarancı biliyorsunuz 46 yaşında rahmetli olmuştu kendisi ve özellikle yaşama sevinci, işte hayata bağlı olma arzusuyla ilgimizi çekiyordu. Ölüm temasını çok işler, ölüm şairidir. Sembolizm akımından etkilenmiş zaten tüm saf şiirciler gibi. Ölüm ve yalnızlık temaları, evet, ölüm korkusuyla yaşama sevinci bir arada. Ölmek korkusu var, bu endişe var fakat bir taraftan da yaşam sevinci. Nerede görüyoruz onu? Diyor ki yeter ki gün eksilmesin penceremden. Ne olursa olsun gün, yani güneş, yeni bir gün olsun diyor. Ne olursa olsun ben o güneş aydınlığı göreyim diyor. Yaşama sevinci çok fazla. 35 yaş şiiriyle kendisi özdeşleştirilmiş ve bu şiiriyle de zaten ünlü olmuştur. Şiirlerine bakalım. 35 yaş. İlk şiir kitabı zaten Ömrümde Sükut'tu. Düşten Güzel, Haydi Abbas, Sonrası, Memleket İsterim ve Desem Ki isimli şiirleri var. Öyküleri Gün Eksilmesin Penceremden, Çocukluk, Ölümden Sonra ve Mektup, Ziya'ya Mektuplar. Hatırlayın, Galatasaray Lisesi'nden Ziya Osman Sabah'la arkadaştı. Ziya Osman Sabah'ı konuşurken de bahsetmiştim. Birbirlerine mektupları olmuş. Ziya'ya mektuplar da Cahit Sıtkı'nın kendisine yazdığı mektuplardı. Şurada Cahit Sıtkı'nın bir şiirine yer vermek istedim. Haydi Abbas şiirinin bir kısmı. Abbas da kendisinin yaveriymiş, yardımcısıymış ve o Abbas için bir şiir yazmış. Bu şiiri hatta askerdeyken yazmış. Katıp tozu dumana var git, böyle ferman etti Cahit. Al getir ilk sevgiliyi Beşiktaş'tan, yaşamak istiyorum gençliğimi yeni baştan. Bu şiiri Hüsnü Arkan'dan dinlemenizi tavsiye ederim. Çok keyifli bir şekilde seslendirmiştir. Cahit Sıtkı Tarancımız da bu şekildedir. Şimdi Ahmet Muhip Dıranas'a bakalım. Ahmet Muhip Dıranas'ı özellikle lise kitaplarımızdaki Fahriye abladan hiç unutmayız. Fahriye ablayla zaten özdeşleşmiştir kendisi. Şiirlerinde Anadolu, memleket manzaraları, doğa ve tarih sevgisi, aşk, ölüm, hatıralar, biraz daha geçmişe yönelik aslında unsurlar görmekteyiz. Sembolizm akımından etkilenmiş, ses ve ahenk şiirlerinde çok etkilidir. Destanımsı şiirler yazmıştır. Bu maddeye dikkat edin. Bunu belki gözden kaçırabilirsiniz. İnce bir madde. Kar şiirinde sesi ön plana çıkarmıştır. Bir ses, bir ritim olduğunu görürüz Kar şiirinde. Ve dediğim gibi Fahriye abla şiiriyle kendisi özdeşleştirilmiştir. Fahriye abla da 13-14 yaşlarındayken aşık olduğu bir komşu kızıymış. Bütün mahallede bu Fahriye ablaya aşıkmış ve çok da güzel bir kadınmış.
Öyle olduğu söyleniliyor. Şiirlerine bakacak olursak Kar, Serenat, Olvido, şiirler ve Kırık Saz diye bir şiir kitabı var. Şimdi Kırık Saz hemen bizi Tevfik Fikret'in Rubab-ı Şikestesine götürmeli. Rubab-ı Şikeste'yi Ahmet Muhip Tıranas sadeleştirmiştir. Kırık Saz oradan gelir. Devam ediyorum. Bir de Fahriye ablası var. Tiyatroları Gölgeler, O Böyle İstemezdi'dir ve Muhip Atalay imzasını kullanmıştır kendisi. Devam edelim. Şimdi Asaf Halet Çelebi'ye bakalım. Mistik şair ve sezgi şairi olarak geçer kendisi. Hayatının bir döneminde gençlik yıllarında divan edebiyatından etkilendiğini görüyoruz. Gazel ve rubailer yazmış kendisi. 1937'den sonra serbest nazımlı şiirlere yöneldiğini görmekteyiz. Yani hayatının bir evresinde divan edebiyatı var, ikinci evresinde ise serbest nazımlı şiirler söz konusu. Anadolu, İran, Hindistan kültürlerinden beslenmiş. Birazcık karma kültürü bünyesinde barındıran bir yazar. Yani sadece Anadolu coğrafyası değil, İran ve Hindistan kültürlerini de görmekteyiz kendisinden. Hatta Budizm inancı etkisi var belirgin bir şekilde. Onun dışında Mevlana Mevlevilik mesela tasavvufi bir boyut, işte mistik boyutu buradan geliyor. Mevlana Mevlevilik ilişkisi var. Egzotik şiirleriyle egzotik ifadesi kendisi için kullanılır ve sembolik bir dili var zaten. Kendisi de saf şiirci. Bunların olayı sembolik bir dil kurmaktı. Peki şiirleri ne hocam? H, Laleler, Lamelif, Om Mani Padme Hum. Bu eser, şu son eser Budizm etkisinde oluşturulmuş bir şiirdir. Eserleri alt alta sıraladığımız zaman hello kelimesi çıkıyor. Asaf Halet'in bu dört şiiri sorulursa sorulur. Onun haricinde hayatına dair ben detaylı verdim. Fakat soru bankalarında karşınıza çıkabilir, bilginiz olsun. Canlar, saf şiircilerimiz böyleydi. Mümkün mertebe yine konunun ben size özünü vermeye çalıştım ama tabii ben edebiyatta magazini severim biliyorsunuz. Süslemeyi severim. İnşallah keyifli bir ders olmuştur. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.